Hayatın elleriyle meşgulüm. Zamanım çok az. Zamanı geldiğinde ruh bedenden uçar. İnsanoğlu doymaz hala, peşinden koşar. Kurşun oldum namludan ışık hızında çıkan. Bir sokaklarda yuttuğum tozun ciğerden alınması. Kafiyem bu liriklerimin her daim aynası. Bir şafak vakti düşlerin düşünceye kırılması. Düğümlenir diyeyim sebep adaletin yok olması. Hayat bende bitmeyen yarış. Derin bir okyanustayım nedense bitmemiş dalış. Mayınlı bölgem acaba kalır mı gölgem? Yürüme oğlum ayrı benden, yok olur gölgem. Diyenler önce kaybolur bu bölgelerde. Söylemezsem ayıp olurdu bence bestelerde. Yazar kalem bugün de en derinde bir yerlerde. Çekip çıkardı en güzel liriklerim dilimde. Elimde kalmaz üretip sunduğum sanat bu başlı başına tas. Mahallemde huzur yoktu, yoluma koyuldum. Bu rap müzikle tanıştıkça karıştım sokaklara. Çok çalıştım ensemizde beat. Deli gibi his, derin duygular var hisleriniz derin kuytularda gizleniyor. Bir sokak ölüm kafesi, bir sokak yanı park. Çocuklar eğlenirler yan sokakta park var. Orta kavga şiddet, uyuşturucu, kan ve nefret. Yürürken ardımızdan neşet çaldı son ses. on bir on iki yaşlarında jargon sansar. Benim ritim başlar, iyi şanslar. Ölmediğine şükür hala sönmediğine dua et. Geri gelmeyeceğine üzüleceksen gitmesin be yar. Zamanla alıştım geri gelmeyeceğine yar. Gelir diyenler hiç masaldan anlamıyorlar anlat. Dediğini duydum evlat. Soğuk bir akşamüstü yetim çocuklarla sohbet. Buruk bir kalp içinde özlem adına der ki nefret. Ciğeri cehennem çocukların yüzünde cennet. Gezip durdu gözlerimde var ne yok hep izledim. Müdahale etmek istedim adalet izin vermedi. Sabrım selamet beyim bu şansı heba etmedi. Ki sorun devam etti bizi merak etti hepsini. İnfilak etmek üzere bağlı vücudumda bomba. Zaman dar bunu bir şekilde etmeliydim imha. Bir intihar değil bir imtihan bu, çok da korkmam. Koşmak olmaz önce doğru yolu bulayla. Zaferler benim olmaz kaderden yana gülmem. Bir yol var bana gelmez pes etmem kolay olmaz. Bir yandan beni zorlar yaşamaktan bile korkan bir adam var. O ben olmam uyanırsam da dalmam bu rüyaya. Uyan haylaz bu nasıl rüya? Kana bulanacağız ne zaman uyanacağız bu soru kafamda. Yargımı dağıtacağız onu bırak Allah'a. Uyan haylaz bunların hepsi rüya. Bilinçaltımızda suç inlemem derine daha. İntikam ateşi yanım bekle bir sönene kadar.
Allah'ım, ben tövbemi tutamadım. Ama sen benim izimi veriyorsun. Tövbekar olmaya diyorsun.
Bir buçuk kilometre sonra hafifçe soldan devam edin.
Bu bahar geri geliyorum. Sonbahar gibi gidiyorum. Dönüşüm bile zor olacak. Duyguları biriktiriyorum. Bu bahar geri geliyorum.
Ne kadar beni biliyorsan bir umut gelip beni bulacak. Bir umut, bunu biliyorum. Bu bahar geri geliyorum. Ne kadar beni biliyorsan bir umut gelip beni bulacak. Bir umut, bunu biliyorum. Sorunlarım çok ama sorun olmaz. Kimin için içiyorum bana sorma.
beş yüz metre sonra hafifçe soldan devam edin.
Canım zaten burnumda. Olamaz bir şey umrumda. Benim senin gibi yarınlarım yok. Çözülmesi zor durumlarım çok. Yaşadıklarım unutulmaz.
Hafifçe soldan devam edin.
Unutanları unutursam. Ama yok ama yok ama yok.
üç yüz otuz dört kilometre düz devam edin.
Bizimkini dene sizinki de anı sos. Yapışıyor her gün ayağıma toz. Kralına bile vermeyiz koz. Baba boz baba boz baba boz. Kahveleri ez baba ver buna son. Masamıza yetişemez anason. Kendin olur baba burada yok garson. Para açık büfe dert patron. Kaderine göre atraksiyon. Yan etkisi çok ilaçlarının. Gece bile olsun animasyon.
Ben bugüne kadar iyi bir insan olmaya çalıştım. Ama bu artık beni rahat rahat yaptı.